Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda robotistan.com'dan almış olduğum nRF24L01 kablosuz haberleşme modüllerinin poşet açılımını ve incelemesini yapacağız sizlerle beraber. Şöyle iki adet aldım arkadaşlar. İki adet var elimde. Aldığım yeri söyleme amacım reklam değildi arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Bunları kesmeye gerek yok. Zaten direkt açılabiliyor diye tahmin ediyorum. Yine her zaman gibi otofokusta sıkıntılarımız var. Açalım paketimizi. Evet. Biraz fazla zoom oluyor galiba. Şöyle biraz küçülttük zoom'u. Evet. <laughs> Böyle kapatalım bunu, onları yine kullanırız. Modülümüz bu. Arkadaşlar. Modül bu. Burada kamerada böyle çok büyük gözüktüğüne bakmayın. Kendi parmağınızdan pay biçin arkadaşlar. Bir parmağınız, yani bir parmağınız kadar diyeyim ben size. Yani gerçek hayatta kendi parmağınızın yanına koyarak şey yapın yani. Parmağınızın kalınlığı kadar. Parmağınıza bakın, o kadar kalınlıkta. Uzunluğu bir parmağın yarısı kadar. Yani tam ölçülerini şimdi veremeyeceğim. Bu şekilde. Bunun eğitim videolarını zaten internette var kaynak. Yine de bu nRF24L01 modülüyle örnek uygulamalarımız gelecek videolarda olacak. Kodlama konusunda pek iyi değilim. Onu ben de öğreneceğim. Tam bilmiyorum yani. Aldım. Uygulayarak öğreneceğiz yani biz de. Bunu bir kenara koyayım şimdilik. İkincisini açalım arkadaşlar. Şöyle. İkinci modülümüzü de açalım. Netleyelim. Evet. İkinci modülümüzü de açtık. Onu da sallayalım. İkinci modülümüz de bu. Modüllerimizi yan yana koyalım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Fark ettiyseniz board'un üzerinde bacak numaraları yazmıyor. O yanılmıyorsam şu şekildeydi. Şu kareden başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyordu. Onun internette zaten demiş olduğum gibi, dediğim gibi videoları var. Genellikle yabancı kaynak ama bu son bir ay, bir buçuk ay içerisinde bazı Türkçe kanallar da çekim yaptı bu konuda.
Şimdi zaten burada o eğitim videolarını izlerseniz şöyle biraz diyelim. Şu son bacak, şuradaki son bacak kullanılmıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir dişi dişi ya da dişi erkek header alırsanız, bunu ben vardı zaten bende. Bu şekilde bunları takaraktan takmak o kadar da kolay değil arkadaşlar, <laughs> onu söyleyeyim. Şöyle takarak kullanabilirsiniz. Takalım onları. Şöyle. Yani hepsini taktık. Tamam. Evet. Bu şekilde ters takmışız. Harika. Neyse, bu şekilde takıyoruz. Şu pin değil, şu pin arkadaşlar. Şu çıkartmış olduğum pin kullanılmıyor. Şu. Şu pin kullanılmıyor. Onun yerine şuraya şunu taktığımız zaman tamam. Şimdi düzeldi işte. Bağlantısı bu şekilde. Sondaki pin kullanılmıyor. Onun nedenini ben de bilmiyorum. Bu şekilde. Hatta ben size buradan direkt söyleyeyim. Reklam olarak yine algılamayın. Meraklı Maymun kanalında bu nRF24L01 modülünün kullanım videosu var. Yakında diğer kanallarda gelecektir büyük bir ihtimal. Fakat Türkçe kaynak olarak ilk o çekti. Şu an mevcut. Şahsen doğrusunu söylemek gerekirse ben de ondan gördüm. Ondan sonra aldım bunları. Böyle bir modül olduğunu bile bilmiyordum. Neyse, modüllerimizi açtık. İnceleyecek bir şey yok zaten. Benim incelemem bu kadar olur ancak. Çünkü hakkında pek fazla bir bilgim yok. Ben de deneyerek öğreneceğim. Dediğim gibi ama ileriki videolarda bunlarla ilgili örnek uygulamalar gelecek. Neyse, bu videoda nRF24L01 kablosuz haberleşme modülünün poşet açılımını yaptık. Ufaktan bir inceledik. Neyin ne olduğuna baktık. Bu arada şu kıvrım bunun anteni arkadaşlar. Bunun bir de başka bir modül daha var. Bundan biraz daha uzun ve anteni var. Şöyle büyük bir anteni var. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videodan da bu kadarlıktı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.